Bekliyorum. Ben seni beğendim dedim, yalnız o kadar. Dilim damağım kurudu, başka bir şey diyemedim. Güzelim demek de isterdim. Bakarak gözünün içine, sonra da sevgilim. Gönlünde yer aç bana, koşmaktayım bir umut peşinde. Halden hale döndür, ısıt üşüyen kalbimi. Ateşin yoksa işte o zaman yıkılmış viraneyim. Saklanmak istiyorum kalbine, orada benim olduğumu bil yeter. Ben sıcak memleketin çocuğuyum, soğuk iyi gelmez bana. Ilık esen rüzgardır en sevdiğim. Söyleyecek daha çok şeyim var, tasarladığım. Kırılacaksın diye diyemiyorum. Söndürme umutlarımı, bekliyorum.